Doktoruna Danış'la Tolga Evren'le beraber, Doktor Tolga Evren'le beraber yeniden karşınızdayız. Nasılsınız Tolga Bey?
Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Teşekkür ederiz. İyiyiz. Bir gün iyiyiz, bir gün kötüyüz. Çünkü bir gün umut verici haberler alıyoruz Covid ile ilgili. Bir gün o umutlarımız yerle bir oluyor. O yüzden de tabii biraz böyle değişken bir durumdayız aslında. Bugünkü konumuz da yine Covid tabii ki. Şimdi son olarak İngiltere'nin yaptığı bir açıklama vardı. 10 yılda Covid'le mücadele, bu salgınla mücadele sürecek diye. Bununla girmek istiyorum aslında ben bugün. Neler söyleyebiliriz?
Şimdi Beste Hanım, 10 yıl kadar bir sürenin olması gayet doğal bir olay. Çünkü bu koronavirüsle ilgili, Covid-19 ile ilgili daha araştırmalar tam başlamış veya bitmiş değil. Biten herhangi bir araştırma da yok. Başlayıp da devam eden çok sayıda araştırma var. Yani koronavirüsü hangi ilaç öldürebilir? Koronavirüsü hangi aşı %100 etkilidir? Koronavirüse karşı hangi dokümanları kullanaraktan tam bir korunma sağlayabiliriz? Bunlar olaylar ola ola, yani bir çeşit tecrübe edindikten sonra olabilecek şeyler. Birinci madde bu. İkinci maddede mesela İspanyol gribi 1915'li senelerde 200 sene kadar sürmüştü. Çok sayıda insan öldü ama o bir influenza grubu bir salgındı.
Virüs.
Bu korona çok farklı bir mutasyona uğramış halde çıktı. Biliyorsunuz bundan evvelki programlarda anlattım. 1965'te bulunan bir virüs bu. Basit bir nezle virüsüyken mesela son araştırmalarda Dünya Sağlık Örgütü'nden büyük bir ekip şeye gitti, Çin'in Wuhan kentine.
Çok eskilere dayanıyor.
Oradaki yaptıkları araştırmada bunun yarasadan bulaşmadığı ortaya çıktı. Peki nereden bulaştı?
Bulaştı.
Nedir? Ne cins bir virüstür o?
O da bir ayrı muamma.
Evet. Yani dolayısıyla 10 yıl süreceği haberi doğru da olabilir. Çok yakın zamanda başka bir takım araştırmalar netice verir de daha kısa bir sürede de olabilir. Belki daha da fazla olabilir. Hiç belli değil yani şu aşamada bu. Ama umut verici bir takım gelişmeler var. Bunlardan birisi Ekim 2020, Nisan 2020 ile Ekim 2020 arasında ölüm oranlarında %30 dünya çapında. Ölüm oranlarında %37 oranında bir düşüş sağlanmış. Yani bu yoğun bakım ünitesinde ve hastane yatımlarında olan bir netice, sonuç. Demek ki tedavi konusunda bir takım gelişmeler var.
Bunlar arasında deksametazon, yani kortizon cinsi olan deksametazonun hasta yatağa yattığı zaman, daha yoğun bakım değil, yatağa yattığı zaman kullanılması neticesinde ölüm oranlarında %17 civarında bir düşüş görülmüş. Bunlar iyi haberler ama işin öbür yanına bakacak olursak bu mücadele daha uzun süre devam edecek.
Bu da
Evet. Şu ana kadar 2,3 milyon kişi öldü. Az buz bir rakam değil yani bu. Peki öncelikle aşıların şeyi nedir, etkileri nedir? Bunu da zaman gösterecek. Daha ben dün değil evvelsi gün ikinci aşımı oldum.
evet, siz oldunuz.
15 gün sonra antikorlarıma baktıracağım. Yani herkesin birinci ve ikinci aşıyı olduktan sonra ikinci aşıdan 15 gün sonra antikorlarına baktırsınlar. Bazı tabii.
Burada bir araya girebilir miyim? Sözünüzü kestim. Şimdi bununla ilgili bir soru gelmişti. Şimdi aşı olanların başka kişilere bulaştırma ihtimali var mı diye. Ben sizle hatta konuşmuştuk bunu, yanıtını izleyicilerimize de verelim.
Şimdi ben de onu söyleyecektim. Şey olarak mesela birinci aşıyı oldunuz. Aradan 28 gün geçti. O 28 günün içerisinde antikoru olanlar da var daha birinci aşıdan sonra. Antikoru olmayanlar da var. Antikoru olanlar az sayıda ama cevap vermiş vücut, yani bir bağışıklık neticesi. İkinci aşıyı olduktan 15 gün sonra antikorun garanti olması gerekiyor. Yani bu ara safhada 45 gün içerisinde sizin tekrar bir koronavirüse yakalanmanız ve etrafa bulaştırma şansınız var.
Var.
Onun için acaba hakikaten aşı iyi netice verdi mi vermedi mi bende diye ikinci aşıyı olduktan 15 gün sonra antikor seviyesine baktırmak lazım. Eğer antikorlar oluştuysa demek ki 6 ile 9 ay arasında bu antikor seviyemiz devam edecek demektir. Hatta ve hatta şöyle diyeyim, imkanı olanlar varsa her ay, olmayanlar da 3 ayda bir antikorlarını aşılardan sonra baktırmakta fayda var.
Baktırsınlar. Evet, izleyicilerimize de yanıtını vermiş olduk buradan.
Evet.
Teşekkürler. Evet, Covid ile ilgili dediğimiz gibi çok bir umut veriyor haberler, bir kötü. Peki son durum sizce nasıl, önümüzdeki günlerde neler göreceğiz, yaşayacağız?
Şimdi son durumda pek iç açıcı değil. Neden iç açıcı değil? Korona geçiren kişiler, tamam ben geçirdim, antikor oluştu. Şimdi aşıyla olan antikor farklı, korona geçirerek oluşan antikorlar farklı.
Farklı.
Bu antikorlar oluşuyor ama hastada o hastalığı geçirdiği için kalan bir takım izlenimler ve komplikasyonlar ortaya çıkıyor. Nerede çıkıyor? Nörolojik komplikasyonlar ve kardiyolojik komplikasyonlar birinci sırada. Yani kalp ve sinir sistemi bu işten oldukça etkileniyor. Birçok kişide elde, ayakta uyuşma vesaire gibi nörolojik belirtiler, hatta yüz felci gibi nörolojik belirtiler kalmasına rağmen bazı kişilerde de kalp krizi geçiriyorlar.
Mesela birçok hastamda, birçok demeyeyim 3-4 hastamda olaydan, yani koronayı geçirdikten 2 ila 3 ay sonra kalp krizi meydana geldi. Yani bir pıhtılaşma faktörü oluşuyor burada. Ama bu alan çerçevesinde işin ta Mart 2020'den bu yana bir takım araştırma laboratuvarlarında bu konuda büyük araştırmalar yapılıyor. Yani kanı nasıl sulandırabiliriz, nasıl bir şekle ve şemale getirebiliriz ona bakılıyor. İşte bütün bu saydıklarımdan sonra benim sonuç olarak diyeceğim şey bu, şu. Mart ayında biz ne gibi önlemler aldık? 1. Maske, 2. Mesafe, 3. Hijyen. Değil mi?
Evet.
Bunlar birinci sırayı koruyor hala.
Evet.
Ondan sonra aşı, ondan sonra bazı korunma tedbirleri, obeziteden uzak durmak, kronik hastalıkları olanların bu işlere daha çok dikkat etmesi gerekiyor.
Dikkat etmesi.
Ve en büyük şeylerden birisi de aşı oldum ben, rahatladım. Efendim aşı olduktan sonra antikor seviyem de oldu vesaire gibi bir yola sapmamaları lazım. Çünkü bunun sonucunun ne olacağı belli değil. Antikor ne zaman kaybolacak? Ne zaman, ne kadar dayanabilecek? Onun için ben demin dediğim gibi ayda bir kere, olmadı 2-3 ayda bir kere mutlaka antikor seviyelerini aşılardan sonra baktırmakta fayda var.
Evet. Bir de mutasyon durumu var şu anda. Bununla ilgili neler söyleyebiliriz?
Şimdi biliyorsunuz önce İngiltere'de, daha sonra Brezilya ve Güney Afrika'da çıktı bu mutasyon hadiseleri.
Evet.
Çeşitli varyantlar ortaya çıkmaya başladı. Aşının acaba bunlara etkisi var mı yok mu filan dendi. İngiltere'deki varyantın neticesinde bulaşmanın çok şiddetli bir şekilde arttığı söylendi. Ama ölüm oranlarının daha azaldığı söylendi. Ama hemen hemen dünyayı hakimiyeti altına mutasyonlarıyla beraber almış bir virüs var. İşte bu ilk üç madde yine her zaman diyoruz ya, maske, mesafe ve şey devam edecek. Dolayısıyla bu 10 yıl rakamı, İngilizlerin açıkladığı 10 yıl rakamı doğru bir rakamdır. Belki az bile söylenmiştir. Ne kadar çok dikkat edersek bu süreyi o kadar süre geriye çekme imkanımız var.
Gene bizim elimizde.
Evet, evet. Yani bu şekilde yaşamaya devam edeceğiz. Hatırlarsanız dünya liderleri Mart ayında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyerek bu virüsün açıklamasını yaptılar. Hakikaten dikkat edin çevrenize, hiçbir şey eskisi gibi değil.
Gerçekten de öyle oldu. Evet.
Yanımıza çantamızı alıp, işe giderken çantamızı alıp, ayakkabımızı alıp, kimliğimizi, cüzdanımızı alıp giderken şimdi bir de maske alıp gidiyoruz. En basiti bu.
Evet.
Ay diyoruz maskeyi unuttuk, geri dön eve, maskeyi al tekrar çık.
Evet.
Benim başıma geliyor.
Evet. Bizde el dezenfektanları çocuklu olanlar için daha da zor.
Yani kolonyalar şunlar var.
Evet, hayli zor. Peki çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sorularınızı bekliyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.